Bir akşamüstüdür şarabi, bahçeler ve dağlar üzre hükümran. Tam dünyayı dolaşmak saatindesin. Ay ışığı su içer birazdan. Kızarmış kalçalarını çanlar, alabildiğine vurur. Sen çocuk tulumunda, matbaa mürekkebi, rüsva olmuş ellerinin emeği, manşetlerde kilometre kilometre yalan sallanır durur. Bir akşamüstüdür katil, muhteşem. Alıp götürmüşler dost dediğini, almış rüzgarlar içini, ümide benzer, sevdaya benzer. Soğuk bir namludur kör ve pusuda. Ense kökünde zulüm ve sermiş canım sofrasını, dört başı mamur, burnun dibinde hürriyet. Seviyorum, mümkün değil. Aranızda kurşun, yasak bölge var. Sen genç, sevdan ölünecek kadar güzel. Kanunu yapanlar ihtiyar.
Yalan yanlış hikayeler, zehirli süslü cümleler duydum. Nasıl anlatsam bilmem, dilim varmaz diyemem. Kendimi cehennemde buldum. Yalan yanlış hikayeler, zehirli süslü cümleler duydum. Nasıl anlatsam bilmem, dilim varmaz diyemem. Kendimi cehennemde buldum.